Olaylarından sonradan faaliyete geçen gizli tuttuğu bir üstür.
Suriye'de.
Suriye'de, yani bu kuzeyde e, Y P G P Y D'nin olduğu bir bölgede, bölgede yani Fırat'ın e, doğusunda, evet.
O, olduğu bölgede. Doğusunda.
Bu e, üs yüz askeri savaş uçağını kendisinde tutacak kapasitede olandır.
Büyük bir üssü.
Yani yüz askeri savaş uçağının orada durması, oradaki hangarlarının bulunması ne demektir? Büyük bir silahlar ve mühimmatların orada depolanması demektir. Bu boşu boşuna orada değildir.
Doğru.
Belki bugün diyorlar ki Kürtlere bu kadar silah verilmiştir, o kadar silah verilmiştir, bilmem uçaklardan bu kadar gönderilmiştir, yukarıdan atılmıştır bunlara destek uçağı. Bence böyle değil, gizli şekilde de fazlasıyla da verilmiştir.
Daha da fazla.
Daha da fazlası verilmiştir ve orada üssü kurmaktan amacı nedir? Amerika demek ki buradan çıkmak istemiyor. Ama e, Türkiye bu planı okudu. Bu Ettenif üssü de açıldıktan sonra okudu.
Doğru okudu o zaman.
Ya evet, yani burada ne yapacaktır? Eğer e, Kürtler burada Amerika'nın desteğiyle böyle bir bölgeye kuracaklarsa e, şeyin e, efendime söyleyeyim e, Suriye'nin toprak bütünlüğü zaten bozulacaktır. Gerçi bugün Ankara düşüncesinde Beşar Esed'in iktidarda kalması hala e, tam olarak net değil de, gerçi muhalif olarak gösteriliyor ama gelecek neyi gösterecek? Siyasette her, her an bir e, medcezir yaşabilir, yaşanabilir.
Değişebilir.
Ama o konuda bile Amerika ile aynı fikirde olsa da toprak bütünlüğünü bozmasına Türkiye hiçbir zaman yanaşmadı ve kabul etmiyor. Suriye'nin toprak bütünlüğünü korumaktadır ve ondan müdafaadadır. Onu savunamadı.
Irak'ın da aynı şekilde.
Irak'ta da aynı şekilde kurudu.
Peki, şimdi bu müdahaleyi Türkiye gerçekleştiriyor.
Evet.
Ve burada İran'ın rolü nedir bu müdahale gerçekleşirken?
Evet.
Çünkü bu bölgede üç tane kuvvet var.
Evet.
Rusya'nın Suriye'de üsleri var. İran sınır bir ülke, güçlü bir ülke, ulus bir devlet ve Türkiye.
Tabii ki.
Buradaki rolü nedir İran'ın ve Rusya'nın?
Şimdi bakınız, e, aslında bugün yapılan olayların e, temel temasını biz, evet, o siz benden çok yaşayacaksınız, onu söylemeye çalışıyordum.
Bir de hatırlarsınız Astana süreci var. Üçlü orada. Sağ olun.
iki bin on altıdan başlayan bir olaydır bu.
Evet.
Yani e, Fırat Kalkanı olaylarından sonra ve aynı zamanda e, Suriye'de barış sürecinin yaşanması, Cenevre anlaşmalarının devamında Astana müzakereleri gündemdedir.
Evet.
Astana müzakerelerinde bu kadar Birleşmiş Milletler faaliyet gösterdi, aktif rol almak istedi. Efendime söyleyeyim, e, Avrupa Birliği e, ve özellikle dış siyasetten sorumlu olan Federica Mogherini e, birçok e, görevler aldı. Hiçbirisi başarılı olmadı. Ancak Astana sürecinde üç aktif ülke bu bölgede olan, e, ağırlıklarını basan e, İran, Türkiye ve e, Rusya e, meseleleri ortaya koymuş oldular.
Dolayısıyla bugün e, Astana müzakerelerinde olan kararlar esasında zaten e, İdlib e, tarafında e, o e, güvenli bölge olarak e, dikkate alındı ve orada savaş uzaklaştırıldı. Aslında bugün İran'ın veya e, Rusya'nın e, değişik bir söylemleri olsa da ben şahsi kanaatim budur.
Evet.
E, devletler arasında bazı şeyler e, gelişigüzel yapılmaz. Özellikle müttefik olarak bir konuda bir plan yaparak. Türkiye bu planını kesinlikle yaptıktan sonra, kararlaştıktan sonra e, hem Rusya'yla hem İran'la istişarede bulunmuştur. Onlardan yeşil ışık almıştır. Olmadan bu iş olmazdı. Çünkü eğer bu yeşil ışığı almasaydı kesinlikle Astana müzakereleri ve bu üçlü işbirlik bozulmuş hale gelecekti.
Evet.
Bunu kimse söylemez ve tabiidir, doğaldır. Yani söylemezler.
Söylememek de normaldir.
Söylememeleri yani bunu ne İran yetkilileri dile getirir, ne Rusya yetkilileri gündeme getirebilir, ne Türkiye der ki biz böyle yaptık.
Tabii.
Ama bugün ben kaç, birkaç tane örnek vereyim. Eğer e, Rusya devleti, efendime söyleyeyim e, İdlib'de e, e, Afrin tarafından ordusunu Tel Afer'e geri çekmesini dikkate alırsak bu ne demektir?
Evet. O önemli bir mesajdı.
Bu ne demektir? Yani ben biliyorum burada ne olacağını, ordularımı güvene aldım. Eğer aynı zamanda bu olaylar yaşanmadan önce Sayın Zarif'le Sayın Çavuşoğlu'nun görüşmelerini dikkate alırsak zaten bellidir ne olup ne olmadığını. Birinci gün başladığında hiçbir konum açığın açıklamasında bulunmamaları diğer bir e, örneklerdir.
Evet.
Bunu okumak gerekir. Ancak bunu düşünmek lazım. Bu üç ülke, bu üç e, üçlü bir birlik Astana müzakere, müzakerelerinde ve özellikle de Rus, Suriye meselesinde e, bir araya gelen kararlarını dikkate alırsak tabii ki endişeleri de vardır.
E mutlaka.
Umarım, umarım ki e, Kürtler artık oyuna gelmez ve Amerika da aklını başına almış olur. Çünkü aslında Türkiye bugün e, açık açık e, mevzisini ve aynı zamanda e, konumunu ortaya koymasıyla Amerika'ya bir ret çekme değil de tam bir yumruğunu masaya vurmuş gibi oldu.
Yani rest çekmeden ötedir bu.
Evet. Nitekim de bugün bakınız Rex Tillerson e, neler söyledi? Cumhuriyet Gazetesi'nde, bilmem Sabah Gazetesi'nde hepsinde vardır.
Sabah başka söyledi, akşam başka söyledi.
Diyor ki e, biz Türkiye'nin endişelerini haklı buluyoruz. Haklı buluyoruz ama bir denge sağlayalım. Bırakın onu, akşam üzeri iki saat bundan önce NATO'nun e, sözcüsünün açıklaması şudur. Türkiye tabii ki terörizmin kökünü kazmak için, kendi sınırlarından terörizmi e, yok etmek için böyle bir girişimde bulunmasında haklı görüyoruz. Ama tehditle efendime söyleyeyim e, operasyonların arasında bir denge kurması lazımdır. Demek ki mesajı almışlar. Hepsi bu mesajı almışlar. Böyle bir mesajı aldığında Türkiye'de tam bir e, süre tabii ki belirlemeyecektir. Ama sonucu aldığına göre artık İran veya Rusya'nın yeşil ışıklarını e, sarı ışığa dönüştürmemesi açısından biraz da tedbirli davranmasında fayda vardır bence.
Ben tabii ki yani bu şimdi hocam İran'ın nüfusu altmış milyondu değil mi?
Ee, seksen iki milyon.
seksen iki milyon bakın.
Evet.
Şimdi seksen iki, seksen beşte Türkiye'nin,
Evet. yüz altmış.
yüz kırk milyon da e, Rusya'nın, burada yedi, on altı, yirmi, üç yüz milyon nüfuslu üçlü bir ittifak var.
Evet. Evet.
Avrupa'nın nüfusu ne? dört yüz elli milyon. Bunu iyi okumak lazım.
Evet.
Ve bu üç ülkenin, üç büyük ülkenin ve bu coğrafyada imparatorluklar kurmuş üç ülkedir bunlar.
Evet.
Hem Türkiye, hem Türk milleti, hem İranlılar, hem de Ruslar. Bu üç ülkenin imparatorlukları var bu coğrafyada ve söz sahipleridirler. Şimdi bunlar üç yüz milyon kusur bir nüfuslu üç ülkenin işbirliği yaptığında hemen bunların yanında Azerbaycan'ı görüyoruz.
Tabii ki.
Ve daha da ekleyebiliriz. E burada ilk anda baktığınızda dört yüz beş yüz milyon nüfuslu ülkeler görürüz. Ve bu bir Doğu blokudur. Bunun adı budur.
Evet.
Şimdi Amerika T ulusla çok uzak, okyanuslar ötesinden geliyor buraya ve Türkiye'nin dibinde terör koridoru oluşturuyor.
Evet.
Burada demek ki Türkiye siyasetini iyi okudu, doğru okudu ve bu müdahale başladığı gün Afrin'e ilk açıklama Batı'dan, Avrupa'dan, İngiltere ve Almanya'dan geldi. Türkiye'yi haklı buluyoruz. Türkiye haklıdır.
Evet.
E, haklıdır çünkü ben şuna şaşırıyorum. Bazı eleştiriler de var. Ya Türkiye'de şehitlikler şehitlerle doludur. Bunun nedeni terördür.
Evet.
Bunun nedeni Afrin'dir, Münbiç'tir. Orada beslenen terör yuvalarıdır. Amerika'nın dağıttığı silahlardır. Onu anlattık biz. Birinci sırada Irak'tı. Irak'ı böldü, parçaladı. Siz de ifade ettiniz.
Evet.
Ondan sonra Suriye. Ondan sonra İran. Ondan sonra Türkiye.
Evet.
Ve Türkiye bunu en acı şekilde on altı, e, iki bin on altıda on dört Temmuz'da yaşadı.
on beş Temmuz, evet.
Darbe girişimiyle, on beş Temmuz'da pardon, darbe girişimiyle yaşadı. Ve orada iki yüz elli tane insan, sivil insan öldürüldü.
Evet. Evet.
Suçsuz insanlar.
Evet.
Artık buna bir son vermek gerekirdi.
Evet.
Demek ki Bu üç ülkenin ciddi işbirliği bugün de devam ediyor ve orada Türkiye ne yayılmacı bir politika izliyor ki bunu mutlaka İran ve Rusya ile görüşmüştür.
Evet.
Suriye'nin toprak bütünlüğü, Irak'ın toprak bütünlüğü, İran'ın toprak bütünlüğü ve bu bölgede demokratik bir işbirliği.
Evet.
Ekonomi, İpek yolundan bahsediliyor hocam.
Evet.
Yüzyıllar öncesi İpek yolu dünyanın en büyük ticaret yoluydu.
Tabii ki.
Ondan sonra bunu Batı'nın müdahaleleriyle de bu duruma geldik. Ama bunu oluşturmaya çalışıyor Türkiye'de bunun arasında tabii ki. Ve bu o bölgeye ticareti yeniden canlandıracak, o bölgeye zenginlik akacak, istihdamlar doğacak, iş olacak. Yani insanlar daha iyi bir hayat için çalışacaklar.
Evet. Tabii ki bu e, burada bir noktayı da ben eklemek isterim önceki e, konulara. Sizin e, söyledikleri, evet.
Biraz da Türkiye-İran ilişkileri
E, sizin söylediklerinize e, katılmakla birlikte bunu da e, söylemek lazım. Hani dediğimiz gibi bir ülkenin e, gelişimi nasıl olabilir? Kendi çevresinde olan e, güvenliğin sağlamasıyla mümkündür. İşte bu durumda e, siz bir şeyler yapabilirsiniz. Bugün e, bu olayı yaşatmak e, ve e, hala Suriye'nin tamamıyla terörizmden kurtulması e, gündemde tam olarak sıcak sıcağına değil de yeniden böyle bir şey yaratmak aslında bir nevi ne demektir? Bu bölgedeki güveni ortadan kaldırmak ve aynı zamanda sizin de dediğiniz gibi ekonomi altyapıları bozmak, ticari altyapıları bozmak, askeri altyapıları, güvenleri, kültürel işbirliklerini ortalarını ortasında bir e, efendime söyleyeyim e, bulanık bir durum yaratmak, hepsi budur.
kaldırmak.
Burada bir önemli noktalardan birisi nedir? Bakınız, e, bunu yine belki dikkate almıyorlar. Ben görmedim hiçbir analistin yorumlarında. Bugün Kürtleri, otuz bin Kürtlerin silahlanması söz konusu değil bence. Sadece onlar değil. Biz birkaç ay bundan önceyi bir düşünelim. Rıkka'yı elden, Rıkka'yı e, özgür bıraktıktan sonra, ellerinden, e, IŞİD'lerin elinden aldıktan sonra bu e, IŞİD e, militanları nereye gitti? Hepsi ülkelerine mi döndü?
Hayır.
Bunların bir kısmı temsil olarak belki başka Afganistan'a gönderildi, Pakistan'a gönderildi. Bazıları diyorlar bilmem Rusya'ya gönderildi, başka yerlere gönderildi. Hala birçok e, sayısı Bu İdlib bölgesine geldi. Değişik kılıklarda geldiler. Kim bilir belki bu aynı bu adamlar tekrardan bu otuz binin içinde eklenerek kullanılacaktır.
Diller. Evet.
O zaman bu terör ne zaman bitecektir burada? Bitmez. Bunu okumak lazım.
Tabii ki.
Bunu İran da okuyor. Türkiye de bunu iyi okudu. Çünkü bu şey e, mikrop hala bitmedi. Suriye'den bitmedi. Ve bugün e, eğer Türkiye'nin tabii ki tabii ki
Münbiç de önemli değil mi bu konuda? Şimdi orada da yani Afrin operasyonu bittikten sonra Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan Münbiç'i oraya da gideceğiz diyor.
evet. Evet.
Demek ki orada da bir terör yuvası var.
Zaten bugün e, Kilis'in konumunu ve şeyi e, Hatay konumunu dikkate alırsak bunların Kürtlerin elinde olduğu bir L şeklinde olan bir bölgedir, güvenlik bölgedir ellerinde olduğunu.
Evet.
Bu L bölgesi e, Azaz'dan e, tutarak ta Nubul ve Ez-Zehra tarafında ki e, Suriye'nin bu şey İdlib'e e, doğru gelen bölgelerdir. Onlar kurtulursa zaten bunların Doğu Akdeniz'e gelen kolları ve güvenlik bölgeleri ortadan kalkacaktır. Ve ondan sonra Minbeç tabii ki e, <clears throat> Fırat'ın e, doğu taraflar bir kısmı ki hala e, batı tarafında bir kısım onların elindedir.
Kesilecektir. Doğu tarafı.
Yine P Y D'nin elinde, Y P G'nin elindedir. Ama o tarafta kalır. Bura kurtulursa aşağıdan e, Suriye Devleti'nin de desteği, e, efendime söyleyeyim Rusya'nın da desteğiyle e, o Fırat bölgeleri de temizle, temizlenecektir. Ve yavaş yavaş terörizm yuvaları ortadan kaldırılmış olacak. İşte bu olayları bu gözle bakmak lazım. Zaten Türkiye e, bir de bu meselesi vardır. İdlib'de e, olan olayları hatırlarsanız iki hafta bundan önce hem e, Suriye Devleti, Suriye askerleri ve hatta e, Rusya'nın e, savaş uçakları İdlib'deki bazı mevzileri, teröristlerin mevzilerini bombalamışlardı ve oradan e, birçoğunun e, belki Türkiye'ye yine göç olarak akın etmeleri Türkiye'yi tedirgin ediyor.
Tabii. Bombalamışlar.
Türkiye'nin bu olayında önemli ve pozitif bir yaklaşım da vardır. O da nedir? Buraları artık e, terörden arındırmak, sağlam, güvenli bir bölge oluşturmak ki bunu Sayın Binali Yıldırım'ın da konuşmasında biz biz otuz kilometrelik bir alanı ilk önce de dikkate alıyoruz ki güvenlik bir bölgesi sağlayalım. Artık halk, Suriye halkı geri evlerine geri dönsünler. Evlerine geri dönmüş olsunlar.
Bir de, bir de olayın o yönü var.
Evet. Böyle olduğunda Türkiye'de sıkıntılardan kurtulmuş olacaktır.
Türkiye'de şu anda Türkiye'de kayıtlı üç milyon Suriyeli olduğu söyleniyor.
Evet.
Kayıtlı olanlardır bunlar.
Evet.
Kayıtsız olanlar üç milyon çok da üzerindedir.
Evet.
Ve burada Türkiye bunlara her gün için masraf ediyor.
Evet.
Ve Avrupa'nın verdiği sözler yerine gelmemiştir. Avrupa sözünü yerine getirmemiştir. En son açıkladığında on yedi milyar dolardan bahsediyordu Sayın Erdoğan.
Evet.
Belki de daha fazla bir masraf yapmıştır bunların e, bütün masraflarını karşılaması için. Şimdi orada terörden arındırılırsa, Onlar güvenliğini kazanırsa o bölgeler, haliyle Türkiye'de yaşayan Suriyeliler geri köylerine, ki bugün bunu hem Genelkurmay Başkanı Sayın Akar açıklamıştı, Sayın Erdoğan açıklamıştı, Sayın Binali Yıldırım açıklamıştı, bakanlar açıklamaktadır.
Halk geri dönecekler. Evet.
Orada biz terörü kurutacağız ve insanlar geri hayatlarına dönsünler.
Evet.
Burada Türkiye-İran işbirliği çok önemli. Türkiye, Rusya, İran işbirliği çok önemli.
Evet.
Ben bu üç ülkenin bu doğuda başarılı olmasını e, takdirle karşılıyorum. Zaten sizinle geçmişte yaptığımız programlarda hep biz, biz nacizane fikrimizi söylüyoruz.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Ve şundan çok memnun kaldım. Biz neler söylediysek hocam, neler öngördüysek, böyle olursa doğru olur, böyle olursa doğru olur dediğimiz noktalarda işte bunlar oluyor ve bu bölge eninde sonunda terörden arınacak ve o insanlar normal hayatlarına.
Evet. Evet. Ve o yolda da mesai göstermek zorundayız.
Evet.
Yani bunun e, aksi takdirinde kesinlikle ne güvenlik olacak, ne gelişme olacak, e, ne rahat edebileceğiz, e, ne de efendime söyleyeyim e, diğer ülkelerin, süper güçlerin oyunlarından kurtulmuş olacağız. Bugün bunu da e, ekleyelim e, müsaadenizle.
Tabii ki hocam.
Amerika'nın aslında e, bugün Irak, e, Sur, Irak'ta yaptığı veya Suriye'de e, şu anda gerçekleştirdiği olayların aslında bir de amacı vardır. Tabii ki o kendi düşüncesi e, değil de kendisi kalkıp gelip burada sınır belirlemeyecektir.
Evet.
Ama Amerika'nın e, yanında olan, e, aynı siyaseti yürüten Avrupa Birliği'ni de e, arkasına almıştır. Onların düşüncesini de dikkate almıştır. Demin de söylediğim gibi e, A B Troikası, Almanya, Fransa, İngiltere devamlı bunlarla bir arada ve plan yapmaktalar. Yani bugün eğer Suriye dağılırsa, Türkiye dağılırsa, efendime söyleyeyim Irak dağılırsa Avrupa Birliği'nin sınırları artık Doğu Akdeniz'den değil de daha ileriye gelmiş olacaktır.
Tabii ki.
Yani bu bugün bugün yaşadığımız Kıbrıs meselesini de etkiliyor. Yani bugün Türkiye eğer şeye girmeseydi, Suriye meselesinde böyle bir aktif rol almasaydı kesin bilmiş olalım ki birkaç ay sonra bu pasif davranmanın sonucunu biz burada da yaşamış olacaktık.
Kıbrıs'ta da aynı tezgah vardı.
Kıbrıs'ta yaşayacaktık. Yaşayacaktık bunu. Çünkü ora bozulduktan sonra, Türkiye zayıf duruma geldikten sonra artık elinde bir şey yok.
İlk yapacakları neydi?
Bir şey yapamayacak.
Ben bunu şimdi açmayacağım Kıbrıs konusunu ama iç, ilk müdahale edecekleri Kıbrıs'taki yer Lefkoşa'ydı.
Evet. Evet.
Ve o bölünmüş Lefkoşa bin dokuz yüz altmıştan itibarendir. altmış dörtte olaylar başladığında, altmış üç olaylar başladığında Lefkoşa ikiye bölündü. Rum tarafı ve Türk tarafı olarak.
İlk önce bölünmüş Lefkoşa'yı, Avrupa'da tek şehir, bölünmüş tek şehir olan Lefkoşa'yı birleştireceklerdi ve operasyon Lefkoşa'dan başlatılacaktı.
Evet.
Ve Kıbrıs'ta bütün hedef tabii Türk dengesini bozmaktı.
Tabii ki bugün Türkiye'yi ne kadar zayıf düşürürlerse bugün e, kendi düşüncelerine göre Kıbrıs sorunu çözümünde e, başarılı olacaklarının düşüncesindedirler.
Aynen bu. Ama
Yani e, bu oyunların birçoğunun diğer e, tarafı, yani madalyonun diğer tarafını da okumuş olursak hepsi e, bu bölgedeki e, elden kaçmış, kendileri düşüncesine elden kaçmış bütün olanakları tekrardan geri almaktır. Ve e, Amerika'nın bütün faaliyetleri bu yönde. E, Avrupa Birliği de dediğim gibi bunlarla aynı şekilde hareket ediyor. Ama e, Allah'a bin şükür ki e, bugünkü e, Türkiye'de olsun, diğer ülkelerde olsun gençler yetişiyor, siyaseti iyi okuyabiliyorlar, yetişmişler, uluslararası ilişkilerde çok çok uzman bir e, ekip var.
evet, ekip var.
E, bunlar bir kurmay şeklinde oturuyorlar, planları da çözüyorlar ve yazılmış şekilde ortaya koyuyorlar ve dedi, evet, evet.
Yani hocam Afrin harekatı bu planı bozmuştu.
Tabii ki, tabii ki.
Son bir cümlenizi alalım ve biz değerli izleyicilerimize veda edelim.
Tabii. Ee, ben e, umarım inşallah e, bugün dördüncü günüdür e, bu operasyonun ve siz de demin söylediğiniz gibi ikinci ve üçüncüsü de maalesef ben sizi programa gelmeden önce üçüncü şehidin de haberini aldık.
Üçüncü. Allah rahmet eylesin.
İnşallah Allah hepsine rahmet eylesin, kalanlarını da sabır e, niyaz ediyoruz. E, ama e, bunun uzaması tabii ki kimseye fayda vermeyecektir. E, bence bu mesele e, önümüzdeki günlerde bitmiş olacaktır.
İnşallah.
Çünkü Kürtler de artık bunu anlamış oldular ve hatta geçenlerde de hatırlarsanız dün, dünü, dündü ya ondan evvelki gündü birçok Y P G P Y D şeyleri, e, mensupları teslim oldular şeylere, e, e, şey Suriye Özgür e, Ordusu'na.
Teslim oldular. Evet. Özgür Suriye Ordusu'na.
E, evet, onlara kendilerini teslim ettiler. Sanırım onlar da aynen Barzani yanlışını anladığı gibi, nitekim oradaki e, Kuzey Irak'taki Kürtler yanlış olduğunu anlayıp da sonra e, değişik doğru ve yol, düz yola e, döndüler. Bugün e, Suriye'dekiler de o şekilde olur ve oyuna gelmezler ve e, Türkiye'de bu meseleyi de e, sapasağlam bitirmiş olur ve artık e, rahatlık, huzur bu bölgemize hakim olur inşallah.
Evet, dün, dün de ben haberde izledim.
Umarım, umudumuz budur.
Ee, bir terörist daha e, teslim olmuştu.
Evet.
Evet hocam, ben teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim sizden.
E, ayağınıza sağlık, dilinize sağlık.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, biz e, böylelikle birinci bölümün sonuna geldik. Kısa bir reklam arası, ikinci bölümde konuklarımızla yine sizlerle birlikte olacağız.
Siba'yla kışta yaz sıcağı evinizden eksik olmasın. Gri klimayla dört mevsim havanız bambaşka olsun. Lomo Inverter A plus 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 gri klimayla hem enerjiden tasarruf hem de kışta sıcağa anında kavuşarak ikliminizi değiştirin. Gri klimayla doğaüstü güce ihtiyaç duymadan dört mevsimi dilediğiniz zaman yaşayın.
Kumsal Emlak sizi ev sahibi yapıyor. Yatırım ve kullanım amaçlı yetmiş beş metrekare iki artı bir lüks daireler Hamitköy'de siz sahiplerini bekliyor. Sadece beş bin sterlin peşinatla iki bin on sekiz Haziran teslim, Türk malı, konfor ve kaliteyi bir arada yaşayabileceğiniz bu daireleri kaçırmayın. Kumsal Emlak'ı hemen arayın. sıfır beş yüz otuz üç sekiz yüz seksen çift sıfır seksen dört sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz seksen çift sıfır seksen dört.
Ve işlet saksıyı.
Kim? Aa, yani saksı düştü.
Sana akıl vermekten yoruldum, haberin olsun. Artık fazla mesai ödeyecek.
Gene mi sen?
Gene ben. Beğenemedin. Sana akıl vermesem sen bir hiçsin. Ha var ha yoksun.
Yokmuşum. Yani ben tanınmasam bile bir varlığım. Ama varlıksızım. Bütün mesele o.
Ev almak istermişsin, doğrudur.
Doğrudur da nasıl alacağım onu bir türlü karar veremiyorum.
Yine sok elini cebine.
Soktum.
kırk dört lira çıkar.
elli var olur.
Olur olur. Şimdi her gün aynı işi yaparsan bir aylık ev taksidin hazır demektir.
elli liraya ev. Kandır çocuğu da ev istesin.
Kesme lafımı. Ayda üç yüz yirmi, yani günde on nokta altmış altı sterline gideceksin Oray İnşaat'tan kira öder gibi bir daire alacak. iki bin sterlin bir peşinatçığı vardır, artık onu da sen halledeceksin. Bu iyiliğimi de unutmayacağım.
Yaşa be içimdeki ses. Vallahi çok sevindim ben bu işe. Sıkışınca gene arayayım seni.
Arayamam. Bu tarafta telefon kullanmayız biz. Roaming çok pahalıdır. Hadi uç, uç.
Uçtum.
Evet Tolgay Bey, sonunda karar verdiniz.
E öyle oldu. Aslında ben karar vermedim. İçimdeki sese kulak verdim. O da bana orayı dedi.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Kira öder gibi eviniz olsun ama sizin olsun.